İlk Türk astronot Alper Gezeravcı Türkiye'de. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kontrollerinin ardından Ankara'da Esenboğa Havalimanı'na inen Alper Gezeravcı'yı Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye Uzay Ajansı, TUA Başkanı Yusuf Kıraç, TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal ve Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever karşıladı. Apronda bekleyen 13 çocuk da ellerindeki çiçekleri Gezeravcı'ya verdi. Gezeravcı, Uluslararası Uzay İstasyonu'na giderken götürdüğü ve dünyaya geri getirdiği 13 Türk bayrağını kendisine çiçek veren çocuklara verdi. İlk astronot Alper Gezeravcı basın mensuplarının sorularını cevapladı.
Ataletle büyüyerek devam edecek. Çok daha ileri noktalara gidecek. Sayın Bakanımızın az önce de ifade ettiği gibi dünyanın bugüne kadar paylaşmış olduğu, bizim de ülke olarak fazlasıyla hak etmiş olduğumuz uzaydaki yerimizi bu ekosistemde sağlayacak, pay alacak şekilde adımların atılacağını inşallah çok kısa süre içerisinde göreceğiz. Hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Bugüne kadar eksik olan tek şeyimiz damarlarımıza dolaşan asil kanın bize vermiş olduğu o yüksek potansiyeli sadece farkında olamayışımızdı. Devletimizin atmış olduğu bu güçlü adımlarla hak ettiğimiz özgüveni ayağa kaldırdık. Bundan sonra da çok daha koşar adımlarla ileriye gitmeye devam edeceğiz. Ben tekrardan ekranları başında da bizleri izleyen tüm vatandaşlarımıza her aileden birer ferdin bizimle birlikte oraya gittiğini hissettiğimi dile getiriyorum. Bu başarı bireysel bir başarı değil. Bu başarı Türkiye'deki her hanenin içerisinden birer çocuğun başarısıdır. Gelecekteki kutlu yürüyüşümüz herkes için hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.